Merhabalar sevgili Terazi Burcu, yirmi üç Aralık haftasından herkese selamlar. Evet, inşallah iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu terazi olan arkadaşım. Şu an sizin için bu videoyu çekiyorum sevgili dostum. Eğer ruhunuza dokunursam bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak bu enerjiyi kabul edebilirsiniz sevgili terazi. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizin için niyetlenip kapatmış olduğum fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Evet sevgili terazi burcu, dileğin tutmuş. Sizler de görün lütfen falınızı. Bulut çıkmış ama şu an e, yapmak istediğiniz bir şeyler var ama ailenizden böyle çekiniyor gibisiniz ya da ailenizin bilgisi olsun istemiyorsunuz. Onlara e, yani böyle gizli saklı yapıyorsunuz. Bir ilişki mi sürdürüyorsunuz gizli saklı? Evlenmeye mi karar verdiniz? Ailenizden gizliyorsunuz. Bir ilişkiyi mi gizliyorsunuz? Bir iş ortaklığını mı? Yani bir şeyleri gizliyorsunuz şu anda. Ama yanınızda birisi var. Ya bu ortağınız ya da evleneceğiniz kişi ve imza atacaksınız bu kişiyle. Yani ailenize son anda haber vereceksiniz. Çünkü karşı çıkıyorlar. Bu ilişkiye ya da bu şirket ortaklığına karşı çıkıyorlar ama elinizde kalem var. Bu hafta oldukça da kararlısınız. Hızlı hareket ediyorsunuz sevgili Terazi Burcu. Bu evliliği gerçekleştiriyorsunuz ya da bu iş ortaklığını gerçekleştiriyorsunuz. İnşallah da uzun soluklu bir evlilik ya da ortaklığınız olacak. İşiniz yolunda gidecek. Abiniz ya da ablanızla ilgili bir mesele var sevgili Terazi Burcu. Ee, bazı konular konuşulacak bu hafta aile içerisinde. Duymadığınız, aslında onun hayatıyla ilgili bilmediğiniz birçok şeyi de bu hafta annenizden, babanızdan ya da diğer kardeşlerinizden duyacaksınız. Biraz üzülebilirsiniz tabii ki bununla ilgili. Keşke daha önce haberim olsaydı diyeceksiniz. Bir de böyle bir para cezası mı geliyor eve? Bir mektup geliyor sevgili terazi.
Annenizin de böyle bir mal mülk davası mı var yakınlarıyla, bir miras davası mı var annenizin? Bu konuda aydınlanacak inşallah. Bazı pürüzler çıkmış, bazı bilmediği konular var akrabalarıyla, yakınlarıyla ilgili. Neden uzadığıyla ilgili de aslında bir şeyler öğrenecek, sebebini öğrenecek. Neden beklediğini ya da bekletildiğini. Hızlı gelişmeler olacak annenizin hayatında da bununla ilgili. Böyle bir iş arayışı içerisinde misiniz sevgili terazi burcu? Ya da böyle iş değiştirmeyi falan mı düşünüyorsunuz? Arkadaşlarınızın desteğini göreceksiniz bu hafta. Bir arkadaşınız referans olacak size, size öngörüyor. Birileriyle tanıştıracak ya da bir başvurunuzu neticelendirecek. Aracılık yapacak bu işle ilgili. Çok fazla yollardasın sevgili terazi burcu bu hafta. Çok fazla gezeceksin ya da göreceksin. Çok fazla seyahat mi ediyorsun? Sürekli elinden telefon var. Yani bu yakınızda kişilerle de konuşuyorsunuz. Uzağınızda olan kişilerle de çok temasa. Yani hiç beklemediğiniz, uzakta yaşayan yakınlarınız da sizi arayabilir bu hafta. Yalnızsanız da yani size pek uygun olmayan bir insan. Bu sevgili terazi burcu. Yani size pek yakıştıramayacaklar bu kişiyi. Ama bu ilişki her an başlayabilir. Düşünmeden hareket ediyorsunuz zaten bu insanla ilgili. Yani sizi çok etkileyecek. Ama çevrenizdeki dostlarınız, yakınlarınız çok size yakıştırmayacaklar bu hanımefendi ya da beyefendiyi. Ama maddi olarak çok güçlü bir hanımefendi ya da beyefendi. Ya da size ilk etapta bunu belli etmeyecek, söylemeyecek, geri planda tutacak. Gerçek sevgiyi, gerçek aşkı arayan bir kişi bu çünkü. Ee, geçmişinde çok fazla kandırılmış, yanıltılmış, özellikle parayla ilgili çok büyük sınavlara tabi tutulmuş bir hanımefendi ya da beyefendi. O yüzden şu an temkinli yaklaşıyor. Hatta şu an size hiç parası olmadığını dahi söyleyebilir. Ya da işi gücü olmadığını söyleyebilir ama e, aslında işi gücü de var, parası da var bu kişinin.
Geçmiş bir konu var sevgili terazi. Bu geçmiş mesele ailevi bir mesele ve bu mesele bu hafta tekrar aklınıza gelecek. Biraz sizi uykularınızı kaçırabilir. Aileyle yaşamış olduğunuz, geçmişte yaşamış olduğunuz bir travmayla ilgili. Ama sınır koyacaksın. Özellikle bir hayalinizin önüne geçmiş aileniz. Geçmişte yapamadığınız, hayalini kurduğunuz bir e, mesleğiniz icra edemedi ya da bir yeteneğinizi ortaya koyamamışsınız. Ama onlar e, istememişler. Onunla ilgili de aslında böyle içten içe kızacaksınız. O, o geçmişte konular bu hafta aklınıza geliyor. Sınır koyduğunuz kişiler var aile üyelerinden. Yolculuk mu önemli yoksa varacağınız yer mi önemli? Gideceğiniz yer mi önemli? Bu soruyu çok mu soruyorsunuz kendinize sevgili Terazi Burcu? Kapı var. Kapının önünde de sadece hak eden kişiler var sizi. Hemen eşikteler. Damadınız mı, gelininiz mi? Onunla ilgili bir meselede de geri adım atacaksınız. Sevgili Terazi Burcu, geri adım ya da atmak zorunda kalacaksınız bir konuyla ilgili. Ee, yani bazı tatsızlıklar var. Bilmediğiniz bazı meseleler var. Onlar kulağınıza gelebilir ve geri adım. Geride duracaksınız. O meselenin içine girmeyeceksiniz. Yani birisinin de böyle bir e, evladı var da bu kişi e, saklıyor gibi yani evladını. Bu hayatınızdaki kişi olabilir sevgili Terazi Burcu. Yani bu kişinin bir e, çocuğu var. Ve bu çocuğu e, ortaya çıkacak bu hafta. Bir evladı var. Elinizde telefon var. Birilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz ama karşı taraf sizi hiç anlamıyor. Daha doğrusu ne siz onu anlıyorsunuz, ne siz karşıyı ne de karşı sizi anlıyor. Yani bir iletişim kopukluğu var. Özellikle yurt dışı meselesiyle ilgili sevgili Terazi Burcu, yurt dışındasınız ya da yurt dışıyla ilgili bir temas halinde misiniz, işiniz ya da orada mı yaşayan yakınlarınız var, gurbette olan kişiler var. Onlarla ilgili bir yanlış anlaşılma var. Ufak da olsa bir tatsızlık yaşanabilir.
Ama bakın bir e, kuş yuvası çıkmış. Evlilik var sizin için sevgili Terazi burcu. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yeni bir ev var. Belki de ev alacaksınız. Bunun kararını vereceksiniz. Ya da evlenerek başka bir eve taşınacaksınız. Resmi bir yerde e, size bir iş haberi gelebilir. Bir kuruma başvurdunuz mu? Orada başlama durumunuz olabilir. Evliliğinizde şu an bir problem yaşıyorsanız, bir sıkıntınız varsa o sıkıntıyı bir arkadaşınız, bir dostunuz sayesinde gidereceksiniz. Evliliğinizi bu arkadaşınız sayesinde kurtaracaksınız inşallah. Kurtarılmaz dediğiniz o evlilik bu hafta bu kişinin araya girmesiyle kurtuluyor. Evet, sevgili Terazi Burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Evet, şu an sadece bir soruya odaklanın lütfen. Soruyu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Evet, sadece sorunuza odaklanın. Evet, sadece sorunuzu düşünün. Lütfen sıkıntı etmeyin bu soruyla ilgili. Lütfen kafanıza takmayın çünkü her şey sizin için çok daha iyi olacak. Bununla ilgili bir güzel sonuç alacaksınız. Ee, sizin istediğiniz gibi olacak her şey. Hatta bir sevinç yaşayacaksınız bununla ilgili. Ee, bundan sonra artık arınıyorsunuz sevgili dostum. Bu sorun artık sorun olmaktan çıkıyor. Hayatınızda fazla olan ne varsa da temizleyeceksiniz, arınacaksınız. Ee, yani etrafınıza işe yaramayan neyse onlardan da kurtulacaksınız. Manevi duygularınız oldukça yoğunlaşacak. Ee, ve dua etmeye devam edin. İstemeye devam edin sevgili Terazi Burcu. Çok teşekkür ediyorum. E, dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. E, kanalıma maddi destek olmak için. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı e, doğum yıllarına göre videolar çektim. E, ve o videoları izleme şansını elde edebilirsiniz katıl üyesi olarak. Sevgili dostum, her gün horoskop, astroloji kahvem. Instagram adresim, buradan da beni takip edebilirsiniz ve bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi seneler diliyorum. Hoşça kalın.